Aman arabaya ne oluyor? Sallanıyor.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Seni vuran eller kırılsın ol, kırılsın ol. Tabutun üstünde dirildim öldüm. Seni vuran eller kırılsın ol, kırılsın ol. Abi gel bir sen söyle bir de ben söyleyeyim. Bir sen söyle bir de ben. Kudüs'te işimle benim Hünkar Hacı Bektaş velimiz yeter. Mekke'de Kudüs'te işimle benim Hünkar Hacı Bektaş velimiz yeter. Bizim de başımız bağlı ikrara, Allah'ın aslanı dalimiz yeter. Bizim de başımız bağlı ikrara, Allah'ın aslanı dalimiz yeter. Biz de hak aşkına semahtan eriş Şah Hüseyin deyi deyi yanarız. Biz de hak aşkına semahtan eriş Şah Hüseyin deyi deyi yanarız. Bin kişimiz bir lokmadan doyarız da balım lokma Hızır da velimiz yeter. Bin kişimiz bir lokmadan doyarız da balım lokma Hızır da velimiz yeter.
Yaklaşmayın fazla da.
Sırayla gelin abi, sırayla bak. Al teyze, al abla. Buyur teyze, mesafe.
Mamak Belediyesi'nin mobil ikram araçları her sabah vatandaşlara çorba ikramıyla içlerini ısıtırken personelin söylemiş olduğu şarkılarda yüzlerde tebessüm oluşturuyor.
Odalarda biten kenger misali.
Merhabalar, Mamak Belediyesi'nin her sabah bu çorba uygulaması gerçekleşiyor burada.
Yer vurdu bir yandan bir
Nasıl buluyorsunuz?
Evet, çorbasını her şeyini çok seviyoruz. Bunu verenden Allah razı olsun.
Kalamıştan da gonca gülümü felek felek.
Peki aynı zamanda personel de şarkılarla size çorba ikram ediyor.
Gel vurdu bir yandan bir yana.
Öyle mi? Şarkıyla çorba veriyorlar. Allah.
Şarkılı çorba nasıl buluyorsunuz?
Çok güzel. Bu şarkıcı çorbası değil mi?
Yana döndü.
Çok güzel buluyorum. Şimdi gideceğim parkta oturup içeceğim şarkı çorba.
Peki afiyet olsun.
Kırgalamıştan da gonca
<laughs> Evet, Allah razı
Teşekkür ederiz.
gülümü felek felek.
olsun hepinizden.
Gel vurdu bir yandan bir yana döndü.
Sizi bekleyin biraz. Çorbanızı alın abi.
Yok, çorbayı aldım ben.
Yalancıktan alın benim için.
Gel vurdu bir yandan bir yana döndü.
Alıyormuş gibi yapın.
Neyse.
Ne zaman çağırsa yetişir hazır.
Tamam tamam. Ben size... Yo amca şöyle... Ha, tamam size soru soralım mı bir?
Varlar ardında bozatlı Hızır.
Ablacığım merhaba. Her sabah çorba ikramından faydalanıyorsunuz anladığım kadarıyla.
Kara duman oldum yağmaya hazır felek felek.
Nasıl buluyorsunuz çorba hizmetini?
Güzel, çok güzel, sağ olun.
Gel vurdu bir yandan bir yana
Çok güzel, memnunuz.
Peki personel aynı zamanda size şarkılar eşliğinde çorba ikram ediyor.
döndü. Gel vurdu bir yandan bir yana
Nasıl buluyorsunuz?
<laughs> Bilmem bugün.
döndü. Bir kalamıştan Da gonca gülümüş felek felek.
İyi, güzel, çok güzel.
Gel vurdu bir yanda. Hayırlı olsun. Kanka buyur kanka.
Kapan nerede? Yavaş annem, yavaş annem, panik yapmayın.
Hayır buyur.
Bardağından alan buradan alsın da.
Gel bardak alanlar buraya. Hayır buyur.
Abi yavaş yavaş mesafeyi koruya koruya.
Ha, mesafeyi koruyun, mesafeyi koruyun.
Yeter amcam. Amcam yeter amcam.
Var mısın? Bir türkü sen söyleyeceğim, bir türkü ben. Var mısın?
Ben anlamadım sizden, dedi kulağım ağır duyuyor.
Bir türkü sen söyleyeceğim, bir türkü ben söyleyeceğim.
Ben söyleyeceğim tamam.
Haydi başla bakalım.
Ben şimdi değil.
Ne zaman? Gömdüm o ki karayı gönül. Gel kanka gel, buyur.
Baba bir çorba hele rica edeyim ben.
Buyurun.
Buyur baba buyur. Abi çorba ekle abi. İyi şey geldi abi. Sene versek olmaz mı? Sene ağır oluyor biraz ya.
Mansur Başkan, Mansur Başkan.
Hocam. Dede nasılsın dede?
Kamera çekiyor mu?
Dede iyi misin?
Çekiyor mu?
Zafer abi kolay gelsin.
Sağ ol. Recep'im ne yaptın kardeşim?
İyi abi merhaba.
İşte.
Hanımefendi buyurun. Şura mı?
Aşağı Mamak'ta da var mı böyle beyefendi? Mamak'ta da var mı?
Var var, her yerde var.
Şey dökme de. Ver demek sana.
Bir dakika, bir dakika.
Teşekkür ettim.
Bir dakika teyze, bir dakika teyze.
Afiyet olsun. Hı. Dayı buyur.
Çorba içiyor.
Bunu siz mi alacaksınız?
Teşekkür ettik. Allah bereket versin.
Buyurun alın. Var var, çorba var, sıkıntı yok. Bereketleniyor. Sobuncu baba ekmeği gibi vallahi. Maşallah.
Lan ekmek nerede bu?
Sobuncu baba ekmeği gibi verdikçe çoğalıyor. Bereket.
Kim gerekiyor?
Abi bu çorbalar. İbrahim Usta'nın. Meşhur Elmadağlı İbrahim Usta'nın çorbaları. Adam şimdi. He?
İki oluyor.
Ben 11 yıl oldu. 2010'da girdim.
2008'de başladım işte.
Seninki 13 yıl oldu.
Abi buyurun, buyurun ablam buyurun.
Çocuğuma götürüyorum.
Abla bir kendini al, bir de çocuğuna götür. Dur.
Yok yok yeter. Evet.
Sana da vereceğim, olmaz.
Hayır hayır.
Sen bilirsin abla. Hayır Kral baba ekmek al.
Abi siz bir su abi abicim sen çorba mı alacaksın?
Ekmek al.
Hemen alıver de bir sen şey yap da.
Hani masken nerede maske?
Sen al geç bir kenara abi.
Gel yeğenim gel gel gel. Abi buraya çorba ekleyelim. Buyur yeğenim. Gel kanka gel.
Ama onu türkü çağıracağım sen. Değil mi?
Ankara havaları.
Ağır haklı.
Çorbalar burada, çorbalar sıcak sıcak.